Nereye geliyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Armut gibi geliyorsun öyle. Hayırdır? Kordonla geziye mi çıktın sen? Oh!
Diğer adam.
Olmaz ki ya.
Merhaba arkadaşlar, GTA Online'a hoş geldiniz, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine Batuhan'la beraber yeni bir videoyla birlikteyiz. Yine GTA 5 Online'dayız. Bugün normal mission'lardan yani görevlerden bir tanesini yapacağız. Bu Gerald'ın oraya geldik. Bir iki kere biz Batuhan'la yapmaya çalıştık. Çok beceremedik ama sonra da Batuhan dedi ki biz bunu video yapalım. Şimdi bir bakalım ne görev verecek bize. Ne diyecektim ben? Solo mission'dayız. Yani solo session'dayız. Tek başımızdayız. Bilginiz olsun. Hadi başlayalım. Şimdi ortalığın anasını ağlatacağız Batuhan'la beraber. Bak Batuhan, geçen oynadığımız şeyin aynısı. Hani girdik. Sonra patlayıcı koyuyorlardı. Çıkmaya çalıştık. Çıkamamıştık. Hatırladın mı? Galiba o görev. Biz bir girelim bakalım. Bakalım bu sefer yapabilecek miyiz? Yapabilir miyiz sence? Hı.
Evet yaparız.
Hadi gidelim bakalım. Bak Raven Slaughterhouse'a gidin diyor. Burası Slaughter neydi ya? Gibi bir şeydi galiba. Ya hep buradan geçerken şu araba geliyor önümüze. Bak bize takla attırmıştı bir keresinde, hatırlıyor musun?
Evet. Ama bir de ben evet.
Uuu. Simülatör deli döndü
Bir de ben Chiron'la yarışırken Chiron tepe taklak uçmuş, zevki uçmuştum ben. Tepe taklak yarış yaparken.
Ve taklak.
Evet.
Evet şurası bak, gördün mü? Arabamızı şuraya çekelim. Geçerken belki lazım olur. Şimdi dur bir silahımızı çekelim.
Bir de
Hı.
zırhlı arabamızla geldik. Zırhlı araba. Bu silah çok iyi vuruyor, ben bunu beğendim ya.
Neydi ya, şu 6 tane atan vardı. Şu iyiydi.
Oha, 6 tane atıyor. Tek atıyordu, tek.
Lan vuramadık adamı. Şimdi reload yapalım. Arkada biri var.
Adamın baba etinden vurduk. <laughs> Şeyleri de alalım.
Bu üstünden gel.
Buralarda paralar falan var ya, bunları böyle toplamamız gerekiyor. Ulan bir dakika, yanlış yere geçtik. Heh. Nerede adam? Allah Allah, bir öldüremedik ya herifi. Ha? Seni. Yürü git. Burada iki kişi var bak. İçeriye doğru girdiler. Üç oldular. Görüyor musun Batuhan minimap'te? Oo. Armut gibi geliyorsun öyle. Hayırdır? Kordonla geziye mi çıktın sen? Bir daha kalkacak şimdi o. Yürü git. Nereye geliyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Silah çok iyiymiş.
Ve tek atıyor.
Bak bak bak, orada var. Biraz önce burada, en son oynadığımızda burada ölmüştük Batuhan.
Evet.
Allah'tan süre falan vermiyor.
Ben bilmiyorum.
Bir dakika, şurada yeşil bir nokta var. Oraya gitmemiz lazım önce. Kasayı mı açacağız? Bak bu görevi de ilk defa yapıyoruz ha. Burada ne yapıyoruz tam bilmiyoruz da. Yorumlara yazın arkadaşlar. Birinci kilidi açtık. Şimdi ikinci kilidi açacağız. Hadi oğlum. Ha? En sonunda yaptık Batuhan. Evet.
Tamam.
Take out the gang boss.
Son bir şey kalsam bir oyuncu kaldı.
Öldürdüğümüz adamlardan bir şey var mı? Evet bak.
Ölürsün.
Nerede bu adam? Orada gördüm.
我们的人受伤了
Güzel bir şey var.
Hmm.
Nerede girip o taraftan mı çıkacağız acaba?
Hmm.
Oh!
Ama diğer adam
Olmaz ki ya.
da öldü.
Şu silahı alacağım. Kırmızı bir adam var. Onu patlamak bulmamız lazım bakalım. O sokakta. Evet, şimdi şu yukarıdaki kırmızı herifi yakalamamız gerekiyor galiba. Hadi.
Nereye gidiyorsun?
Bak haritada bir tane kırmızı gözüküyor mu minimap'te? Keşke kendi arabamızı alsaydık. Biz niye rastgele bir araba aldık ki ya?
Hayır lan, ne yaptık biz? Evet, Batuhan adamı yakalamak üzereyiz. İleride gidiyor. Keşke kendi arabamızla gitseydik. Vallahi arkamızdan yine birileri geliyor ama. Oo.
Ben Dominic Toretto gibi baba.
Dominic Toretto gibiyiz de adamlar. Yok. Arkamızda var.
Ama şu zırhlı arabasına bir şey.
Bu adamı yakalamamız lazım. Oo. İşte motosikletimizi alsaydık Batuhan. Yağmur yağıyor diye motosikleti almadık.
Baba, onlar çabuk öldürürlerdi.
Yok oğlum, çok hızlı giderdik, öldüremezlerdi. Nereden gidiyor adam? Hangi taraftan gidiyor adam onu bilmiyorum. Oo. Adam buradan gidiyor. Hadi. Hadi be. Tüh. Kaybettik görevi. Neyse arkadaşlar. Bu video buraya kadar yapamadık ya. Kötü bitti be. Neyse arkadaşlar. Biz teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Oğlum da biraz hasta görüyorsunuz. Onun için görevin devamında inşallah başka bir görevde, başka bir videoda Batuhan'la beraber devam edeceğiz. Siz de gelmesini istiyorsanız eğer videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz de biraz kendimizi geliştiririz. Sen bir şey söylemek istiyorsun. İstiyor musun oğlum abilerine, arkadaşlarına?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
İşte bu. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.
Bye.